Bekliyoruz, pek kurutmak için bekliyoruz Allah izin verirse inşallah havalar açarsa kurutacağız tabii. Burada bizim burada tehlike yok, şükür olsun. Burada bir şey yok. Burada sağlam yerimiz. Burada buraya sağ olsun belediye asfalt dökmüş burayı. Bize de rast geldi buraya geldik, serdik fındığı. Bizim harmanlardan çok güzel yani, iyi. Bunlar malumatım yok. Bundan malumatım yok. Nereden geldi, nereden geldi. Belki yukarıda serdilerse gece sel gelince alabilir, bilemezler. Yüksek yerlerde Tabii tabii, derenin kenarına serebilirler.
Oralardan gelmiş olabilir.
Sel olduğu zaman bu dere zaten çok yükseliyor. 1964-65'te buradan Çivil Irmağı'yla burası birleşti. Selde. Şimdi tabii barajlar yapıldı. Aşağısı derinleştirildi, oyuldu. Onun için şey yok yani, bir sıkıntı yok daha şükür olsun. Bu değerli artık sakladık duruyor burada.